Şu an diensefalonu anlatacağız. Diensefalonun içinde şu yumurta şeklinde gördüğümüz kısım talamus. Talamusla şurası sulcus hipotalamus. Sulcus hipotalamusun hemen altındaki yer şurası subtalamus. Şurası ise hipotalamus bölgesi. Şu bölgesi epitalamus. Bu bölgelerin net ayrımı yok, sorabilirlerse bir tek talamus sorarlar. Şu beş numarayla gösterilen yerde adhesio interthalamica. Şimdi e, bu hemen pembe olarak gördüğümüz yer stria medullaris thalami. Şu onun üzerine gördüğümüz yer plexus choroideus. Şurası commissura habenularis şu bölge. Şurası epifiz bezi glandula pinealis. Şurası commissura posterior. Şu dört numarayla gördüğümüz yer commissura anterior. Şurası lamina terminalis. Şurası chiasma opticum on yedi numara. Şurası şu on bir numara hipofiz bezi glandula hypophysialis. Şurası da hipofiz bezinin infundibulum kısmı. Şuradaki gördüğümüz tuber cinereum çizgi şeklinde. Şu on iki ile gösterilen yer ise corpus mamillare. Şimdi şurada gördüğümüz yapı corpus callosum. Corpus callosum'un kısımları var. Şurası rostrum, rostrum corpus callosum, genu corpus callosum, truncus corpus callosum. Şu en ucu ise splenium corpus callosum. Yani şuraya kadar splenium, şu bölgeyi truncus, şu dönen yeri genu, başlangıç yerini ise rostrum diyebiliriz corpus callosum'un. Şurada gördüğümüz daha ten rengi olan yapı septum pellucidum. Onun altında şu yedi numarayla gördüğümüz kısım ise fornix olacak. Ondan sonra diensefalonla ilgili dur. Şimdi şurada gör şu yukarıda gördüğümüz beyazlı yeşili şu kısım corpus callosum. Şurası. Corpus callosum'u çıkarınca şu fornix. Fornix bu komple. Şu fornix'in ayakları şuralar hipokampuslar. Onun dışında şurası insula demiştik. İnsulayı açtığımız zaman önümüze kırmızı bir nükleus çıkacak. Şurası nükleus caudatus. Komple şu dıştaki C harfi şeklinde olan yer. Şurası nükleus caudatus'un kaputu, nükleus caudatus'un korpusu ve nükleus caudatus'un kaudası. Şu ortada dıştan görünen gör, şurası putamen. Putameni açtığımız zaman içten gözüken yer globus pallidus olacak. Putamen, globus pallidus. Bir de e, şurası corpus, corpus amygdaloideum. Evet, dur.